Hayatımızın neredeyse üçte birini kapalı gözlerle geçiriyoruz. Bu yüzden hayatımızın bu kısmı, yani uyku hakkında konuşmak çok önemlidir. Uyku bizim yaşam destek sistemimizdir. Uzun süre yiyeceksiz ve uykusuz yapabiliriz. Ancak organizmaya zarar vermeden uykusuz geçirebileceğimiz süre daha kısadır. Çoğu insan için tam bir uykunun ve iyi bir düzenin genel sağlığı iyileştirdiği gerçeği büyük bir keşiftir. Kimi zaman düzene aldırmaz, kimi zaman da işlere veya eğlenceye kurban ederek uykuyu sürekli erteler. Bu örneklerin her biri aynı hatayı yapar. Uykuya hazırlık ve uyku sürecinin kendisi çok önemlidir. Çünkü organizma asıl olarak uyku sırasında kendini onarır. Bu nedenle normal bir uyku almadan geçirilen bir gün bile vücuda zarar verir ve onu tüketir. Düzenli uyku eksikliği zihinsel ve fiziksel hastalıklara yol açabilir. Uykumuz çok kırılgan bir şeydir. Birkaç faza ve döngüye ayrılır. İlk aşama uykuya dalmadır. Bu vücudun uykuya hazırlanmasıdır. Esnemeye başladığınızda yatağa gitmek için en ideal saat gelmiş demektir. Çünkü melatonin yani uyku hormonunun maksimum aktif üretimi başlamıştır. Ağırlıklı olarak akşam ondan gece yarısına kadar üretilir. Bu yüzden gece yarısından sonra yatmak tavsiye edilmez. Yavaş faz. Uykunun en uzun süren aşamasıdır. Vücudun restorasyonu gibi en önemli görevler bu fazda gerçekleşir. Önce uykusuzluk başlar. Sonra işitmenin hala aktif olduğu hafif bir aşama ve ardından derin uyku gelir. Bu yaklaşık doksan dakika sürer ve uykunun en önemli fazıdır. Vücut gevşer, beyin az aktiftir. Fiziksel güçler geri kazanılır ve vücut temizlenir. Hızlı faz. Yavaş fazdan hemen sonra gelir ve on ila yirmi dakika sürer. Göz kürelerinin göz kapaklarının altında hızla hareket ettiği ve hatırlayabileceğimiz rüyaları gördüğümüz zamandır. Daha sonra bu fazlar döngüsel olarak birbirini terk eder. İdeal olarak bu döngülerin beş tane olması gerekir. Daha zinde uyanmak için hızlı uyku fazında uyanmak gerekir. Yavaş fazda uyanırsanız sabah mutsuzluk garanti edilir. Uyku sırasında geçici bellek silinmesi gerçekleşir. Beyin gün içinde alınan bilgileri analiz eder ve gereksiz olanı çöpe atar. Önemli olanları ise kısa süreli bellekte arşivler. Uykudan sonra insan daha kolay ve aktif bir şekilde problem çözer. Çünkü beyin buna hazırdır. Ancak uyku tamamen kişiseldir. Eski çağlarda insanlar doğanın kanunlarına göre yaşardı. Her şey gün ışığının değişimine bağlıydı. Bu insanın sirkadiyen ritimlerini oluşturdu. Sirkadiyen ritimler biyolojik süreçlerinin yoğunluğunu düzenlemekten ve ne zaman uyumamız ve ne zaman uyanık olmamız gerektiğini belirlemekten sorumlu iç saatimizdir. Görsel reseptörler havanın karardığını algılar, beyne sinyal gönderir ve bu da uyku ve uyanıklık hormonlarının üretimine başlamasını tetikler. Ancak bu saatler herkeste aynı çalışmaz. Zihinsel aktivitenin zirvesi bazılarında sabah, bazılarında ise yalnızca akşam olabilir. Bu nedenle erken kalkan tarla kuşları ve geç yatan baykuşlar olmak üzere iki kronotip yaygın olarak kabul edilir. Ancak her şey kişiye bağlıdır ve kronotipinizi değiştirmeyi deneyebilirsiniz. Uykuya hazırlık. Uykunun en önemli parçası Çok önemli bir başlangıçtır. Bütün gün çalışıp hemen ardından uyumaya giderseniz dinleneceğinizi düşünmeyin. Vücudun gerilimi artması ve kaliteli uykuya hazır olması gerekir. Tıpkı bir uçağın nazikçe ve yavaşça inmesi gibi. Eğer bu yapılmazsa veya aniden yapılırsa sonuçlarını bilirsiniz. Uykudaki en kilit şey düzendir. Hayatımızda her şey istikrarsızdır. Organizmamız da. Uykudaki en kilit şey düzendir. Hayatımızda her şey istikrarsızdır. Organizmamız da öyle. Ancak uyku söz konusu olduğunda her şey bir saat gibi çalışmalıdır. Beynimizin istikrara ihtiyacı var ve her gün iyi uyumak ve zinde hissetmek için öncelikle uykuya olan yaklaşımımızı değiştirmeli ve her gün aynı saatte yatıp kalkmalıyız. Uykuya değerli zamanımızı çalan bir angarya gibi bakıyoruz. Bu tür nefret dolu yaklaşımla uyku kalitesinin son derece düşük olması şaşırtıcı değildir. Uykuyu gününüzün rutin, sadece daha keyifli bir parçası haline getirmelisiniz. Öğleden sonra ve özellikle akşam kafeinli içecekler içmeyin. Yatmadan önce nikotin ve alkol tüketmeyin. Nikotin uykuyu parçalar. Alkol ise genel uyku kalitesini bozar. Alkolün uykuya dalmaya yardımcı olduğu bir mittir. Rahatlama, zehirlenmenin etkisidir ve uyku sırasında vücut bununla savaşır. Önemli uyku fazlarını kısaltır. Akşam alarmı kurun. Yatmak istediğiniz zamandan bir veya iki saat önce çalacak bu alarm, tüm işlerinizi ve stresi bitirme, nihayet yavaşlama zamanının geldiği anlamına gelir. Stres birikimini yönetin. Örneğin finansal stresi yönetmek için giderlerinizi takip edin ve doğru dağıtın. Yatmadan önceki zamanı yalnızca kendinize ayırın. İş, ders, haber okuma, sosyal medya yok. Mavi ışık yayan hiçbir cihaz yok. Akşam rutinlerinizi uygulayın. Yürüyüş yapın, temiz hava alın, kitap okuyun, esneme hareketleri yapın, ılık veya kontrastlı duş alın. Meditasyon yapın. Yatmadan önce odayı havalandırın ve açık pencereyle uyuyun. İdeal oda sıcaklığı yaklaşık on sekiz derecedir. Odanın tamamen karanlık olduğundan emin olun. Bu melatonin üretimini arttırır. Tamamen karanlık yoksa uyku maskesi kullanın. Tamamen sessizlik içinde uyuyun. Gerekirse kulaklık veya kulak tıkacı kullanın. Eğer sessizlikte uyumakta zorlanıyorsanız beyaz gürültü dinlemeyi deneyin. Her gün uyanmayı planladığınız saate alarm kurun. Normal alarm yerine uyku fazı alarmı kullanabilirsiniz. İyi, çok yüksek olmayan bir yastık ve yorgan kullanın. Ağırlıklı yorgan mutluluk ve huzur hormonlarının konsantrasyonunu arttırabilir. Uzun süre uyuyamazsanız yataktan kalkın ve kurallara uyarak başka bir şeyle dikkat dağıtın. Beyninizi yatağı uykuyla ilişkilendirmeye alıştırmalısınız. Uyanma anındaki kurallar. Alarmın ilk çalmasıyla kalkın ve sabah hemen telefona bakmayın. Alarmı kapatıp on dakika daha uyumaya vaat ederseniz kaybettiniz. Hemen bildirimleri kontrol etmeye başlarsanız iki kat kaybettiniz. Hemen uyanmazsanız yavaş uyku fazının ilk aşamasını tekrar girersiniz. Beyin kortizol üretmiştir ancak biz tekrar uyumaya çalışınca bocalama yapar. Ek on dakika daha uyumuş olsanız bile yavaş fazdan aniden çıktığınız için gün boyunca yorgunluk hissedersiniz. Uyanır uyanmaz mavi ışık alırsak gün boyu odaklanma eksikliği yaşarız. Uyandıktan sonra temiz havada bulunun. En azından pencere açın. Sabah alışkanlıkları edinin. Sabah meditasyonu, hafif esneme, nefes egzersizleri, kitap okuma, soğuk veya kontrastlı duş. İyi bir kahvaltı yapın. Ancak ondan sonra işe başlayın ve telefonunuzu elinize alın. Bu Güne odaklanmış bir şekilde başlamanızı sağlar. Ne kadar uyumalıyız? Bu bireyseldir. Çoğu insanın günde altı saatten fazla uyuması gerekir. Yaşımız küçüldükçe daha fazla uyumaya ihtiyacımız olur. Günde sekiz saat uyuyun tavsiyesi herkes için geçerli değildir. Kimi yedi saatte dinlenir, kimi on saate ihtiyaç duyar. Önemli olan süre değil, düzenliliktir. Aynı saatte yatıp kalkmaktır. Gündüz uykusu. Gündüz uykusunun faydaları bilinmektedir. Ek bir enerji sağlamanın yanı sıra sinir sistemini rahatlatır. Bizi daha sakin ve duygusal olarak daha istikrarlı yapar. Gündüz uykusu için ideal süre on on beş dakikadır. Aksi takdirde yavaş uykunun derin fazına girerseniz ve döngüyü tamamlamak için doksan dakika gerekir. Ortasında uyanırsanız gündüz uykusu her şeyi bozar. Gündüz uykusu için doğru zaman sabah uyandıktan yedi sekiz saat sonradır.